Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte kaydedilen Instagram hesabı nasıl silinir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Bunun için Instagram'a giriş yapıyorsunuz. Sol menüde ayarları tıklıyorsunuz. Buradan hesaptan çıkış yapabilir ya da Instagram hesabınızın kalıcı olarak silinmesini sağlayabilirsiniz. Profil düzenle kısmından kaydedilen Instagram hesabınızı kalıcı olarak silebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.